Bismillahirrahmanirrahim. Öğrenci sırasıyla başladık. Ee, peşinden televizyon sehpası, peşinden somya üretimi derken Burdur Traktör Fabrikası devreye girdi. O arada Burdur Traktör Fabrikası'na traktör parçası yapmaya başladık. Üretilen traktörün şaseleri vardır. Ön dingili, şasesi, zincir bağlantıları, depo mesneği derken aşağı yukarı en ağırlıklı birimlerini üretmeye başladık. Heh. Tamam. Ee, benim e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bu işe başlarken e, bir tane kaynak makinesi, bir tane matkap, bir tane kollu makas, bir tane tranjer testereyi de sonradan olmak üzere dört makineyle başladık. Ve çalışma saatleri bizde e, kesinlikle on altı saatin altında değildi. Sabah sekiz, gece on iki. Yaklaşık dört yıl kadar çalıştık böyle. Oradan işte merhale merhale e, siteler Sırma Sokağa taşındık. Dükkanı yedi yüz metrekareye çıkarttık. İlk dükkanımız elli beş metrekareydi. Çubuk Belediyesi e, bir sanayi bölgesi e, olarak bir bölge ayırdığını, bu bölgeden e, müşterek çalıştığımız arkadaşlardan Turna Ahşap ve Onur Fiber e, yer aldıklarını, onlar biz gidiyoruz abi sen de gel dediler. E, biz de peki gelelim dedik. E, Yusuf Şahin bak. on yedi dönüm yer, on yedi dönüm üzerinde on dört bin metre yaklaşık olarak e, ara katlarla birlikte e, yeni bir fabrika üretimi yaptık. Tekerleği olan herkese bir parça veriyoruz kesinlikle. E, üretimi bu şekilde devam ettiriyoruz. O günlerden bugünlere geldiğim için Allah'ıma binlerce şükürler ediyorum. Rüyamda görsem inanmayacağıma inanıyorum. Ama e, gerçek bu, bugün buradayız. Amca nasıl başardınız yahut da başarı nedir diye sorduğunda ben ona iki üç kelime söyledim. Dedim ki bir kere ağzınızdan çıkan kelimeye sahip olacaksınız. Bu söz bir senet gibi olmalı. Çalışmalısınız.
Dürüst olmalısınız. Tekrar dönüyoruz. Çalışmalısınız, çalışmalısınız, çalışmalısınız. Hepsi bu kadar. Almanya bize birazcık ufkumuzu açtı. Niye? Ee, çalışmanın ne olduğunu, nasıl çalışıldığını orada ben gördüm. E, fabrikanın e, binası e, ve e, altyapı giderleri yirmi beş milyon civarında. E, kırk milyon olarak da demirbaşımız var. Bunları toplarsak altmış beş milyon liralık, yani o üç tane makinanın taşındığı nokta e, bugün altmış beş milyon liralık bir yatırıma denk geliyor. Ben her sabahleyin geldiğimde herkesin hatırını sorarım. Her gün bu muhakkak, yani burada olduğum süre içerisinde fabrikanın tamamını dolaşırım. Ne yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz, bir sıkıntınız vardı, dün yoktun, niye filan, yani e, hasta mıydın ya da bir sıkıntın mı vardı diye. Herkesle ben hasbihal ederim ve kimse bana e, patron gözüyle bakmaz. Herkesin amcasıyım ben burada.